Evet. Bir diğer çekilişimiz ev hanımlarının arzusu olan, istediği olan herhalde bir çekiliş olacak. Bir bıçak takımı. Bıçak takımı için genç kızımız bir numara çekiyor yine. Açıp da bir reklamını yapabilirsin İsmail kardeş. Evet. Bu bıçak takımını kazanan numara hepimiz umarız merakla bekliyoruz. bin sekiz yüz on iki. bin sekiz yüz on iki numaralı bilet. Zaten Bayram Kılıç'tan başkasına da çıkmaz bıçak. Bir diğer çekilişimizi yapmak üzere Sayın Cihangir Keleş'i buraya çağırıyorum. Bir duvar saati için çekiliş yapıyoruz. Evet, duvar saati için çekilecek numarayı Sayın Cihangir kardeşimiz hayırlı elleriyle çekiyor. Evet, bu saatimizi kazanan şanslı numaramız bin yedi yüz kırk beş. bin yedi yüz kırk beş. Evet, delikanlıya çıktı.
Gel bakayım. Gel çek gel.
Evet, üç çekiliş daha yapacağız. Ondan sonra araya e, bir müzik alacağız sanıyorum. Ondan sonra diğer çekilişlerimize devam edeceğiz. Bu çekilişimiz bir tabak takımı için olacak. Tabak takımı için çekilişimizi genç kızımız yaptı. Tabak takımını kazanan şanslımız, şanslı numaramız sekiz yüz doksan bir. sekiz yüz doksan bir numaralı bilet.
Evet, sekiz yüz doksan bir numaralı biletin sahibi. Dur abi, az daha. sekiz yüz doksan bir. Acele edelim, yok değilse şansımızı kaybediyoruz bak. Bir diğer çekilişimiz bir tost makinesi için olacak. Bir tost makinesi. Şanslı numarayı bu güzel kızımız çekecek inşallah. Aşağıdan. Evet, tost makinasını kazanan şanslı numaramız yüz seksen dokuz. yüz seksen dokuz numaralı bilet sahibi. Bu hediyemiz herhalde Avusturya'ya gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Biz de oradan bayağı yüklü hediyeler getirmiştik zannediyorum Avusturya'dan. Evet, son bir çekilişimizi yapıp kısa bir ara vereceğiz. Tamam. Tamam, tamam. Bir numara geldi elime ama numarayı henüz görmedim. Çünkü hangi hediyeyi vereceğimizi söylemedim. Bir tane Wasserkocher. Su kaynatmak için evlerimizde sıkça ihtiyacımız olan bir alet. Wasserkocher. Şanslı numarası altı yüz kırk. altı yüz kırk numaralı bilet. Başkanım sana mı çıktı yoksa altı yüz kırk? Heyecanla geliyorum bayağı. Kardeşim hediyeleri sizin toplayıp götüreceğim. Evet, bakalım heyecan şeyde birkaç tane çekiliş daha yapalım. Bu çekilişimizi tekrar çocuklarımıza yönelik bir tane role daha hediye edelim istiyoruz. Bir tane role.
Çek bakalım. Evet, delikanlı bir tane numara çekti rola için. Umarız kendisine çıkar. Rola için çekilen şanslı numaramız bin dört yüz otuz iki. bin dört yüz otuz iki. Bu arada çocuklar lütfen aşağıya inerseniz hepinizi çekiliş için teker teker çağıracağım yukarıya. Evet, bin dört yüz otuz iki. Olmadı. <laughs> Evet, bir başka çekiliş. Şimdi değerli arkadaşlar, hiç kimse yanlış anlamasın. Burada çekilişleri çocuklarımıza özellikle çektiriyoruz ki kimse demesin ki ya işte bu işte şike var, hile var, şu bu olmasın. Hepinizin gözü önünde gerçekleşiyor bu çekilişler. Bilhassa Sayın Cihangir Başkanımın tepkisi olmasın diye söylüyorum yani. Evet. Bir başka çekilimi, çekilişimiz biraz büyük hediye olsun istiyoruz. Bir tane araba için C D player. C D player araba için. C D player'ımız geldi mi bir gösterelim. Arkadaşlarımız görsünler. Evet, bu gördüğümüz C D player için çekilen şanslı numaramız bin yüz iki. bin yüz iki numaralı bilet. Evet, bin yüz iki numaralı bilet delikanlıya çıkmış. Hayırlı uğurlu olsun. Gene mi Avusturya? Evet, son bir çekiliş daha yapmak istiyoruz aradan önce. Bu çekilişimizde hanımlarımıza yönelik yine evlerinde rahatça pizzasını yapabilecekleri bir pizza tavası için çekiliş yapıyoruz. Pizza tavası. Evet, pizza tavası için çekilişteki şanslı numaramız bin beş yüz on beş. bin beş yüz on beş numaralı bilet.
Hep bin gidiyorsunuz ya. Karıştırın şunu. Olmaz ki ama. Vallahi olmaz ya. Hep bin gidiyor.
Abi sen gel de karıştır biraz da ya. Adam kolu yoruldu.
Ben karıştırayım ben.
Evet, zaten bu aradan önceki son çekilişimizdi. Kazanan şanslı numaramız. Tamam. Bundan sonra çekiliş yok çocuklar. Çekiliş bitti.
Biraz sonra gelin.
Gel. Evet Hasan'cığım, bin beş yüz on beşi bulamadıysan Evet, Elif Hanım da pizzayı çok yapıyor herhalde. Çok sever. Rica ederim, rica ederim. Evet, şimdi çekilişlerimize bir ara veriyoruz. Bu arada biletlerimizi karıştırmak isteyen arkadaşlar varsa buyursun, şöyle güzelce bir karıştıralım. Ee, hep aynı numaralardan gitmesin. Teşekkür ediyorum.
Evet değerli misafirler, çekilişimize biraz bir ara verdik. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlarımızın